Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyal sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videomu geçmesen önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimler açık tutmayı ve bol buluyorum bul bul yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Yakışıklı oyuncu Alpın harika görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sihirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.